Başka sevenim başka.
Hayırlı yolculuk olsun Rabbim.
Kaç mevsim geçti yalanlarla.
Herkese ya, hepimize de.
Aa, Bozüyük ablam gidiyor.
Yol çok kalabalık. Burası otoban. Otobana bindik, çok kalabalık her yere. Devlet yolu trafik temelli ışıklarda kapalıydı. Burası gene biraz. Karşısı da öyle kalabalık. Buradan gidiş de kalabalık.
Ya bu İstanbullular bu İzmir tarafında ne var böyle? Tatillerine gidiyorlar.
Yazlıklara gidiyor herkes oğlum.
Allah Allah. İstanbul'da evler bitmiş mi yazlıklar?
Bitmiş.
İstanbullular. Beni duyuyorsanız gelmeyin bayramlarda. İstanbul'u bokladınız, sıra buraya mı geldi?
Evet. Bakın karşı yolu. Çok güzel mesaj verdi oğlum İstanbullulara. İstanbullular da ona selam yollasın. <laughs> Ama her yer yemyeşil bahar. Çok güzel her yer.
Türkiye'nin radyosu.
Burası da taş yığını Karacabey. Her yer beton yığını.
Ne burada şimdi bu trafik?
Bak burada bile durdu yani. Niye durdu? Bunlar bana teliften yüklenmez bu video ama neyse.